Güzel bu arada.
C T R L Shift T mi?
Aynen.
C T R L Shift T.
Aynen öyle. Helal.
Aman abi, bu
Oha.
Ee,
video için mi uğraştık bu kadar?
sonuna, sonuna gelsene direkt ilk videonun. Çünkü sadece içeri gir var.
Bir dakika dur baba, bir havaya girelim ya.
Bir şey olmuyor.
Kanka gerçekten
Burası geri. Hiçbir şey yok.
lame'sin İlkan, lame.
Korkmayın oğlum, korkmayın. Ben buradayım ya.
Korku.
Ben varken size bir şey...
Abi ben korkuyorum da. Biraz ses çıkar mı?
Ben varken size bir sus amına koyayım, bir şey söyleyeceğim ya. Ben varken...
Aynı anda başladık. <laughs>
<laughs>
Buyur dostum diyebilirsin.
Geldim ha. Kimin ihtiyacı var? Ananı sikim elfçe.
Kökle kökle.
Ne kökle lan, ne diyorsun?
Sesi.
Ha. Ne kadar sürüyor bu arada? Yarım saatte yetiştirir miyiz?
Yarım saat sürer aynen.
Oha amına koyayım.
Oha.
Öleceksin zaten ama.
Shadow of Mordor.
Karanlık günlüklere hoş geldin.
Eyvallah.
Bugün burada hayatına yeni bir soluk katmak üzeresin.
Okey.
Aldığın kararlar ve verdiğimiz seçenekler doğrultusunda ilerleyecek. Detayları mantık çerçevesinde değerlendirebilirsen galip ayrılacaksın.
Tamam.
Kalem ve kağıt hazırlamanı öneririm. Bilmen gereken
Kalem ve kağıt mı hazırlayayım?
Gerek yok.
Gerek yok mu? Oğlum yapan adam hazırla diyor.
Beynine, beynine güven. Beynine güven.
Dostum Paint de hazırlayabilirsin tavsiyem.
Tamam okey.
tek şey hiçbir şey tesadüf değildir. Karanlık günlüklerde detaylar hayatı kurtarır. Oyun on iki bölüm ve yetmiş altı videodan oluşmakta. Aldığın bazı kararlar seni finale ve bazıları hezeyana sürükler. Senin için bir açık dünya platformu inşa ettik. Gerçeklik içinde olmadığın bir dünyanın kapılarını sana ardına kadar açmış bulunmakta. Bildiğin her şeyi unut. Senin için tekrardan yazıldı. Bol şans.
Gel kardeşim gel.
Ben girdim atmosfere.
Ben de şu an burada sanki bir savaşçı gibi hissediyorum kendimi.
Evet.
Oğlum spoiler falan vermeyin. Manyak mısınız lan?
Güneş o kadar keskindi ki bir süre daha böyle yatsan herhalde pişmiş yumurtaya dönebilirdin. Doğruldum. Bu yeri tanımıyordum. Avuç içlerim parçalanmış ve avcunun ortası derin yarıklarla dolu. Kan tamamıyla oturmuş. İyileşmesi zaman alacak. Her neyse, parmaklarının açıp kapanması hala işlev görmelerini sağlayacaktır. Son hatırladığın şey yüksek bir pervane sesi. Ve sonra...
Ananı sikim, uçağım düşmüş, helikopterim.
Ceplerini yokladın. Cebinden katlı bir kağıt çıktı. Üzerinde kırmızı kalemle üç bin yedi yazıyordu.
Bu da nereden çıktı şimdi? Gö- göreve ne oldu? Sesimi duyan var mı? Hey! Hey!
Diye söylenmeye başladın. Birinin yavaşça sana doğru yaklaştığını fark ettin. altmışlı yaşlarda, bir doksan boylarında kalıplı ve yaşına göre oldukça atletik görünen adam bir buçuk metre uzunluğunda baltasıyla sana doğru yaklaşıyordu. Hemen elini beline götürerek tabancanı aradın. Yoktu. Derhal bir karar vermek zorundasın. A. Soğukkanlı olup adamla konuş. B. Yaşlı adam yaklaşmadan hızla uzaklaş.
Gel amına koyayım. Bu adalarda bu adamlardan kaçış olmuyor aga. Belli ki bu adam buranın yerlisi. Şimdi konuşmasak başka yerde bulup sikecek. Kaçmanın bir anlamı yok. Bak kabileye falan götürmüş biz bak.
Dilini anlamamıştın. Fakat senin yaşında biri nereden olsa iyimser bir adamı tanıyabilirdi. Sana yardım etmek istediği çok açıktı. Çantasını kurcalıyordu. Bu sırada gardını almıştın. Çantasından biraz su ve bir parça kızarmış et uzattı. Zaten açtın. Ona gözlerinle teşekkür edip karnını doyurdun.
Vay be dayım ke.
El işaretleriyle beni takip et dedi. Yola koyuldunuz. Adanın kıyısından ormana doğru ilerlediniz. Gözlerin bu yeni yere alışmış, kendince küçük haritalar canlandırıyordun. Burası evden ne kadar uzak olabilirdi? Biraz ileride çocuk sesleri yükseliyordu. Bir garip kabile olsa gerek diye iç geçirdin. Yaşlı adam konuşmuyor, sadece yürüyordu. Kabileye girdin. Tüm gözler üzerinde yaşlı adamın çadırına girdiniz. Çadırın önü kalabalıktı. Yaşlı adam yastığının içinden bir kağıt çıkarıp sana uzattı. Notta aynen şunlar yazılıydı.
Eğer bu notu okuyorsan C M ekibinin bir üyesi olman gerek. Bir hafta önce atlattığımız helikopter kazasından sonra sizi çok aradım. Ada fazla tehlikeli değil. Ama her şeye rağmen buradalar. O yaratıklar sudan korkuyor. Etrafına iyi bak ve kıyıdan fazla uzaklaşma. Hayatta kal dostum. Yaşlı adam doğruldu. Kabilede gördüklerine pek benzemeyen bir savaşçı kıyafetini sana verdi. Sen kıyafetlerini kuşanırken yaşlı
Ne oluyor amına koyayım? Skyrim karakteri olduk iki dakikada ya.
adam önündeki masanın üzerine çekmeceden aldığı el yapımı tahtadan bir oku bıraktı. Yedi ok ve bir yay. El yapımı olmasına rağmen gayet sağlamdı. Yan tarafına ise eski, paslanmış ama ucu taşla bilenmiş bir savaş kılıcı bıraktı. A.
Oku alırım.
Kılıcı seç. B. Ok ve yayı seç.
Baba ben hep okçuydum ya.
Ok ve yayı alıp çadırın dışına çıktın.
Bu yay tetiğe benzemez asker. Onu gerçekten kullanabilecek misin?
Sen dilimi biliyorsun.
Elbette.
Türk'üm amına koyayım. <laughs>
Burada benden başka kimse bu dili konuşmaz.
Peki, peki burası neresi? Sen ve tüm bu insanlar burada ne arıyorsunuz?
Uzun zamandır buradayım ve kabralar da öyle. Fakat hala hayattayım.
Kabralar?
Sana her şeyi anlatacağım. Beni takip et.
Kızın peşinden ilerledin. Burası nüfusu yüze yakın bir orman kabilesiydi. Herkes gündelik işleriyle meşguldü. Eğitim alanına vardınız. Kadın eliyle sana ilerideki hedefi işaret ederek
Ne kadar usta bir savaşçısın bunu öğrenelim.
bunun üzerine kendinden gayet emin bir şekilde nişan alıp hedefi ortasından vurdun. Ve bir kez daha ve bir kez daha. Tüm okları bitirip kıza döndüğünde
Ha, Legolas ha.
gözleri parlar bir şekilde
Wow, harika. Demek usta bir asker.
Dedem de sikiciydi.
Artık öğrenebilir miyim? Her şeyi.
Üniversite öğrencisiyim. Yani öyleydim. Üç yıl kadar önce gözümü açtığımda buradaydım.
Kız bu muymuş?
Etrafta dilini bilmediğim insanlar vardı. Şartlar ilkeldi ve hayatta kalmak için avlanmaya başladık. Sonra onlar ortaya çıkmaya başladılar. Kabralar. Geldikleri günden beri kabilenin yarısını yok ettiler. Güneş görme yetilerini azaltıyor, kısmen kör ediyor. Bu yüzden daha çok geceleri geliyorlar. Onlar avcı ve biz avız. Üç gün önce helikopter kazasından kurtulduğunu söyleyen bir asker geldi. Bir kaçış yolu bulmak için aramızdan ayrıldı. Onu ikna edemedim.
Adını biliyor musun?
Ee, Hmm, sanırım C M altı olduğunu söyledi. Bilmiyorum.
Lanet olsun. Peki ne tarafa gitti?
Ormandaki bataklık bölgesine doğru ilerledi. Orası çok tehlikelidir.
Bu, bundan C M altının haberi var mı?
Arkadaşına bahsettim fakat o gitmeyi seçti.
A. Kabileyle kal ve ada hakkında bilgi edin. B. Daha da geç olmadan gidip C M altıyı
C M altı.
C M altıyı bulmak adına ormanın içine daldın. Bataklık bölgesi öğrendiğin kadarıyla ormanın ortalarına doğru karşına çıkmalıydı. yirmi dakika kadar yürüdün. Kabra sesleri ormanda yankılanmaya başladı.
Gel.
Yere yattın. Güneş adayı terk ederken sen yerde yatmış, üzerine doğru gelen iki kabradan saklanmaya çalışıyordun. Ormanın içi zaten güneş almıyordu ve şimdi havada kararmak üzereydi. Ayağa kalkıp tüm gücünle koştun. Kabralar peşindeydi. Bataklığın içine girdin. Ortalarına doğru balçık seni tamamen ele geçirdi. Feci şekilde boğularak can verdin.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Allah rahmet eylesin.
Bitti Efe, riske şimdi.
Kız gitmemen gerektiğini söylemişti. Ormanın içi elbette gölgelik olur. Bunu akıl edemedin. Tek başına hareket etmek hiç bilmediğin bir ada için iyi fikir değildi. Bataklıktan karşıya geçebilmek için yanında biri daha olmalıydı. Ekip ruhunu unuttun asker. Artık öğrendin. Başa dön ve doğru karar.
Sektir git amına koyayım.
Efe risk saati geldi.
Da geç olmadan.
Bekle bekle.
Konuşma devam ederken kolu omzundan kopartılmış bir adam fark ettin.
Ona ne oldu böyle?
Avlanırken kavralara denk geldik.
Bu şeyler tam olarak neye benziyor?
Dört ayaklı bir hayvanı andırıyorlar. Derileri metalik gri renginde. Bir insanın yarıçapı boya sahipler. Güneşten ve sudan hoşlanmazlar. Bu yüzden sahildeyiz ve bu yüzden geceleri saldırıyorlar. Fakat güvendeyiz. Planlı olarak saldırmıyorlar. Genelde bize denk gelen birkaç kabra kabileye saldırır. Söylemiştim ya, sahildeyiz. Nöbet kulübelerinde ateş yakarız. Bu onları uzak tutar. Anlayacağım, bize saldıran kabra sadece denk geliyor.
Daha önce adadan kaçabilen oldu mu? Yani arkadaşımın şansı var mı?
Burası çok büyük. Ben tamamen tüm adayı gezmedim bile. Çok tehlikeli. Tanrı yardımcısı olsun fakat şans çok az. Daha önce bir sandal yaptık. Üç kişi suya açıldılar. Medeniyeti bulup bizi de kurtaracaklardı. Fakat köpek balıkları ve balinalar onları paramparça etti. Suda bir kilometre gitmek intihar. İleride yüzlerce yırtıcı balık var.
Bu ilginç. Peki adada dikkatini çeken hiçbir şey oldu mu daha önce?
Soruya bak amına.
Şey, aslında oldu. Üç gün önce avlanırken bir ağaç fark ettim. Ağaç testereyle kesilmişti. Bizim testeremiz yok. Üç gündür bunu düşünüyorum. Kafam çok
Üç gündür bunu düşünüyorum. Bir cevap bulamadım. Acaba bizden başka bu adada yaşayanlar mı var?
karışık. Bu nasıl olabilir?
Başkaları da mı var ya da senin arkadaşlarından biri olabilir mi? Sizin testereniz var mıydı?
Hayır. Biz askeriz. Beni ağacın olduğu yere götürebilir misin?
Evet, tabii ki de.
Acun.
Ağacın olduğu yere gittiniz.
Heh.
Bu ağacın olduğu yer ormanın içi değil mi yani amına koyayım? Demin gittik. Ormanın içine gittin. Gölgeleri olacağı, oranın gölgeli olacağını unuttun. Kabralar seni yedi. Burada niye yemiyor? Burası ne? Ağacın olduğu yer.
Arınma dersi sayfa yüz kırk altı. İlkel şartlarda kullanılır. Bu bir yön tayini.
<laughs> Ya birader ne bağırıyorsun?
Okey abi.
Sayfa yüz kırk altı. İlkel şartlarda kullanılır. Bu bir yön tayini.
Nasıl yani?
Bu tarafta tehlike arz eden bir şey var mı?
Uçurum var.
Peki bu tarafta?
Orada da bataklık var.
Peki ya bu tarafta?
Orada zehirli vadi var.
Ağacın gövdesinin baktığı yöne doğru koştun. Kız arkandan seslendi ve peşinden geldi.
Hey, nereye? Beni beklesene!
iki yüz metre sonra bir tepeye vardın. Her şey derslerde anlatıldığı gibi ilerledi. Tepe üç bölgeyi de net görüyordu.
Bir şey var. Burada bir şey olması gerek. Burada bir şey olmalı.
Ne oluyor ya?
Ne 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 var, ne arıyorsun?
Tepenin bir kısmında mavi ve mor iris çiçekleri vardı. Bir halka halinde toprağa serpilmişlerdi. Çiçekleri elinle dağıttın. Kız seni takip etti.
İşte burada. Bulduk.
A. Tünele gir ve ilerle. B. Kabileye dönüp olan biteni anlat.
Siktir git artık, kabilama bile istemiyorum ya.
Kızla beraber tünele girdiniz. Kızın çantasındaki meşaleyi yaktınız.
Kabralar var Efe burada ya.
Tünel dar fakat çok korkutucu durmuyordu. On metre kadar ilerlediniz. Aniden yoğun bir çan sesi tünelin her yerinde yankılandı. Eğilip kulaklarınızı kapattınız. Üç dakika sürmedi. Tünelin sonundaki açık kapıdan kabralar üzerinize geliyordu.
Ananın amına geliyordu kabralar.
Dedim. Dedim.
Baba bir şey söyleyeceğim. Biz sürekli geri vitese takacaksak niye oynuyoruz ki bu oyunu ya?
Geldiğiniz yönü kullanarak kabileye döndünüz. Çadırın başında oturdun. Kız herkese haber verip insanları topluyordu. Biraz sonra kabilede sözü geçenler başınıza toplanmışlardı. Sen anlatıyordun ve kız tercüme ediyordu. Herkes şaşkınlık ve umutla size bakıyordu. Uzun istişareler sonunda yarın tünele girmeye
Ha aynen. Petrol bulduk amına koyayım. Umutla bakıyorlar.
karar verildi. Olası tehlikelere karşı önlemler alındı. Meşale ve kılıç tutmayı bilen beş kişi daha kabilenin bilgi heyetinden üç kişiyle birlikte size eşlik edecekti. Toplam on kişi yarın yola çıkmak üzere karnınızı doyurup erkenden uyudunuz. Ertesi gün.
Erken saatlerde uyandınız. Karnınızı doyurup yola çıkmak üzere kabilenin çıkışına yöneldiniz. İki buçuk saat süren yolculuk gayet tehlikesiz geçmişti. Tepeye vardınız. Yerin altına açılan kapaklar önünüzdeydi. Bilgeler etrafı inceliyordu. Mavi ve mor iris çiçeklerinin umudu imgelediğini konuştular. Bunlar şans eseri bir araya gelemez diyorlardı.
İmkanı yok.
Yanınıza aldığınız meşalelerden iki tanesini kapağın sağ ve sol tarafına sapladınız. Kapakları açıp hızlıca aşağı indiniz. Yaşlı bilgeler meşale taşıyordu. Beş savaşçı ve siz kılıç ve baltalarınız saldırmaya hazır konumda ilerliyordunuz. Mahzende yüz metre kadar ilerlediniz. Anlamadığınız bir şekilde aniden çan sesleri yükseldi. Adeta içeride kıyamet kopuyordu. Herkes eğilip gardını aldı.
Kabralar birazdan burada olur. Dikkatli ol.
Yola devam ettiniz. Kabralar sizi fark etmişti. Üzerinize koşarak gelen ayak sesleri savaşın habercisiydi. Birazdan üç kabra üzerinize saldırdı. Kılıç darbeleri ve tecrübenin verdiği güçle onları altı dakika süren kısa bir atakta mahvettiniz.
Ya chat biz oku aldık işte, bu enayiler dövüyor kabraları ya. Biz takılıyoruz, sıkıntı yok.
Kılıç oktan üstündür Efe.
Bilgeler birer meşale daha yakıp toplam altı adet meşale ile ilerliyorlardı. İleride bir açık kapı ve yanında kapalı bir kapı daha vardı. Biraz yaklaşınca açık kapıdan kabraların üzerinize koştuğunu fark ettiniz. Onları hemen kapının ağzında karşıladınız. Kız ve bilgeler diğer kapıya yöneldi. Kapı kilitliydi ve biri üstte, biri altta iki demir kolu vardı. Kolların yanında ise çeşitli figürler vardı. Bilgeler kapıdaki figürleri araştırmaya başladılar.
Kilitli mi?
Evet. Dester Tarahu!
Ne oluyor ya?
Dua oku.
Bilgeler kıza dönüp anlatmaya başladılar.
Kapının en üstündeki ateş ve su figürleri hayat ve ölüm demek. Kısaca sadece bir şansımız var. Kollardan sadece birini kullanacağız.
Yani
Ben altındakini seçerdim.
Birinci kolun yanında yedi yüz yetmiş sekiz rakamı var. Bu Jüpiter'in dünyadan uzaklığıdır. Tahtın üzerine duran küre Jüpiter anlamına geliyor. Buradaki yengeç ise Yengeç burcunu temsil ediyor.
Naluk adın yan
Yengeç burcunun gezegeni Jüpiter'dir ve bu burç Ay grubundan bir burçtur.
yedvet sas marak rav ub lakrindız
İkinci kolda ise kırk dokuz ve altı rakamı var. Bu Neptün'ün dünyadan uzaklığıdır. Bu mavi küre Neptün'ü imgeliyor.
şegne rabit iz
Neptün Aslan burcunu temsil eder.
ne diyorsun amına koyayım ya?
Ve Aslan burcu
ezid
Alttakini seç.
Güneş grubundan bir burçtur.
errağın izrab.
Demek ay ve güneş.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
A. Birinci kolu kullan.
İki.
B. İkinci kolu
Şahsi fikrim iki.
Ya sikerim böyle işi. Kısa videolarda ölüyoruz işte. Al bas buna ya.
Ayı temsil eden kolu kırdığınızda kapı kabra yuvasının üzerine sertçe kapandı ve kabralar kapının arkasında kaldı. İçeri girdiğinizde karanlık bir odaya konmuş beyaz bir masayla karşılaştınız. Üzerinde bir harita duruyordu. Herkes haritanın başına toplanmıştı. Bilgeler haritanın üzerindeki çizgileri adaya göre yorumluyor ve bu yeri bildiklerini tasvir ediyorlardı. Bataklıkların arkasında güneş görmez ormanlarına çıkıyordu. Kurtuluş burada olarak gösterilmişti. Bölge çok tehlikeliydi. Bilgeler bu yerden canlı çıkılması imkansız diyordu. Fakat oyun bunu gerektiriyordu. Haritaya göre ormanın içinde bir gar gösterilmişti. Gardaki bir uçağa binip buradan kurtulacaklardı.
Gar mı?
Haritada verilen kırmızı noktalar kabra olabilirdi. Çünkü ormanın her yerindeydiler. Geldiğiniz yönden mahzenin çıkışına ilerlediniz ve aynı şekilde geldiğiniz yönü kullanarak kabileye vardınız. Bir haftadır plan ve hazırlıklar yapılıyordu. Tüm kabile güneş görmez ormanlarına gidilecek ve bu yerden hep birlikte çıkılacaktı. Büyük gün. Yiyecekler, su, mızraklar, kılıçlar, baltalar ve birçok hayatta kalmak için gerekli aletler alındı. Yaşlılar, çocuk ve kadınlar da savaşçıların arkasında yer alıyordu. Savaş pozisyonunda yola koyuldunuz. Harita sende duruyordu. Bilgeler kabraların olmadığı bölgeleri seçerek ilerlemenizi sağladı. Her şey gayet yolunda gidiyordu. Yolunu kaybeden iki kabra yol üzerinde size saldırdı. Onları umudun da verdiği heyecanla neredeyse tuz buz ettiniz. Havanın kararmasına yakın artık güneş görmez ormanlarına varmıştınız. Ormanın içi gerçekten de çok sıktı. İçeri bir dirhem güneş sızmıyordu. Yol üzerinde birçok saldırıya maruz kaldınız. Daha on dakika geçmemişti fakat iki kaybınız vardı. Haritaya göre doğru ilerliyordunuz. kırk beş dakika olmuştu bile.
Kanka çok uzatıyorsun ya.
Kayıp sayınız yediye yükselmişti. İçinizdeki umut artık bir endişeye dönüştü. Çok az ileride bahsi geçen gar duruyordu. Sevinçle birbirinize baktınız. Gara doğru ilerlediniz.
Oha bayağı gar amına koyayım. Biz niye o zaman kabile gibi yaşıyoruz ki?
Kapıyı açtınız ve bahsi geçen uçak yerine orada sadece bir helikopter duruyordu. Pilotla beraber toplam yedi kişi alabilirdi. Herkes birbirine bakıyordu. Etrafı iyice süzdünüz. Fakat başka bir şey bulunmuyordu. Helikopter için benzin dahi bırakılmıştı. Birazdan camlardan ve kapıdan kabralar saldırmaya başladı. Kurtulmak güç gibi görünüyordu. Çok kalabalıktınız. Fakat burayı atlatsanız bile sahile kadar sağ çıkmak çok güç olacaktı. Helikopter çekip gitmen için hazır vaziyette duruyor. Büyük savaş başlamıştı. İyi gidiyordunuz fakat kabraların biri gidiyor, diğeri geliyordu. Bir karar vermen gerek.
Ve
A. Kabileyle kalıp savaş ve sahile dön. B. Kızı da yanına alıp helikoptere bin ve git.
Oha, ikiye bak.
Sen şerefli bir askersin. Elbette savaştan kaçacak kadar aciz değildin. Savaş var gücüyle sürüyordu. Kapıya doğru ilerlediniz. Kapıdan dışarı çıktınız. Dışarısı karanlıktı, yön bulmakta zorlanıyordunuz. Kabralar peşinizdeydi. Sahile doğru koştunuz. Çok fazla vedalaştınız. Detay'a dönüp tekrar dene ve unutma. Sen şerefli bir askersin. Elbette savaştan kaçacak kadar aciz değildin. Savaş var gücüyle sürüyordu. Kapıya doğru ilerlediniz. Kapıdan dışarı çıktınız. Dışarısı karanlıktı, yön bulmakta zorlanıyordunuz. Kabralar peşinizdeydi. Sahile doğru koştunuz. Çok fazla kaybınız vardı. Sadece garda kırk beş kişiyi yitirdiniz ve ormandan sahile kadar dört kişi sağ çıkabildiniz. Kız dizinden yaralanmıştı. Yaşlılar, kadınlar, çocuklar, herkes perişan haldeydi. Artık iş görebilecek sadece dört kişi kalmıştınız. Kızın dizini temizleyip bir bezle sardılar. Kabilenin kendi yerleşim alanına çok uzaktınız. Bu kadar kadın ve çocuğu riske atıp oraya dönemezdiniz. Burada kapana sıkışmıştınız adeta. Herkes sana ve kıza öfkeyle bakıyor ama kimse sizi suçlayamıyordu. Şimdi bir plan yapılması gerekti. Kabralar sahile gelemezler. Fakat siz de buradan gidemezdiniz. Geceyi düşünerek ve gözlerinizden akan yaşları silerek geçirdiniz.
Başaramayacağız.
Hayır, buradan çıkacağız.
Nasıl olacak bu?
Ben ormana dalıp gizlice helikoptere varacağım. Siz burada güvendesiniz. Helikoptere binip
Ne oluyor lan? Niye Efe Uygaç kalp yazıyor herkes?
İsmet yaptı.
Nasıl duygulandın mı?
yardım getireceğim. Herkesi buradan kurtaracağız. Bana güven.
Bu imkansız, görmedin mi? Herkesi katlettiler.
Bekleyerek zaman kaybediyoruz. Ben bir askerim. Tek başıma dikkat çekmeden ilerleyebilirim. Bundan daha mantıklı bir fikrim var mı? Ne yani, ne yapalım?
Kabileye dönelim ve sıfırdan başlayalım. Helikoptere gitme fikri bir intihar. Buna kalkışırsan seninle gelirim. Duydun mu beni? Hep beraber dönelim. Helikoptere ulaşana kadar seni öldürürler. Anladın mı? Bu insanların sana ihtiyacı var. Dinlen biraz. Kendini suçlamayı bırak, senin suçun değil. Buna hep beraber karar verdik. Kararı sen ver. Artık patron sensin. Ne istersen yapmaya hazırım.
A.
Patron.
Ormana gir ve helikoptere ulaş. B. Kabileyi yayan şekilde eski yerleşim alanına götür. Yola çıktınız.
Niye buraya kadar geldik o zaman?
Daha çok sahil kısmını kullansanız da nihayet yol sizi ormana sürükledi. Kız topallıyor, zaman zaman senden destek alıyordu.
Diğer iki savaşçı sağınızda ve solunuzda ilerliyor, kendilerini size adamışçasına koruyorlardı. Fakat ikisi de yeterince ölüm görmüş ve yıpranmıştı. Ormanın ortalarındayken yüz metre önünüzde bir kabra yaprakların arasındaki bir sürüngeni kemiriyordu. Kafasını kaldırıp kükremeye başladı. Sizi fark etmişti. Bunun üzerine dört kabra daha yanına geldi.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi
Öyle olmaz ya. on tane falan gelseydi.
beş kabra karşınızda duruyordu. Siz harekete geçmeden onlar üstünüze geldiler. Hepiniz kabralar tarafından katledildiniz.
Ne oluyor lan?
Cansız bedenlerinizden ve umutlarınızdan geriye sadece kan ve birkaç parça elbise kalmıştı.
Amına koyayım, savaşa girdik. Herkes öldü, geri döndük. Böyle bir savaş mantığı mı var ya?
Tüneldeyken yanlış kolu indirdin. Güneşi temsil eden kolu indirmeliydin. Yanlış kolu indirdiğin için sana yanlış bir harita verildi. Bu harita sizi öldürmek üzere Siyam tarafından kurgulanmıştı.
Dedim sana.
Verdiğin bazı yanlış kararlar ileride sistematik bir şekilde ölümüne sebep olur. Bunu göz önünde bulundur. Artık öğrendin. Başa dönüp tekrar dene ve...
Lan siktir git, iki seçenekte de ölüyorsam ne tutuyorsun beni ya? Sikerim ya, açalım risk şey yapalım ya.
Riski açıyor, keyfime bakar.
Baba böyle bir hikaye var mı ya? Beni tutuyor sabahtan.